Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hiç çat kardeşim. Ekonomi bitik. Yedi buçuk lira, beş liradan yedi buçuk lira asgari ücret yaptılar. Onu da aldı da götürdüler. İki buçuk liraya asgari ücret alırken, iki bin beş yüz lira asgari ücret alırken ben bundan iyiydim. Niye biliyor musunuz? En azından çocuklarımı okutabiliyordum. Artı geriye, ileriye dönük bir şeyler koyabiliyordum yani. Şimdi bitik. Tayyip Bey'e teşekkürler ederim. Kendine geldi mi bir gecede kırk bin lira. Asgari ücrete geldi mi iki ay erteleme. Oradan sonrasını siz düşünün artık.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
İncesu Hamurcu köyünde yaşıyorum.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Belediye başkanımdan memnun.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında gerçekten bir şey düşünebiliyoruz mu artık? Yani var mı öyle bir şey? Yani ekonomi var mı şu anki düşünebilelim cidden? Ya siz sorarken eee, sıkılıyorsunuz da biz söylemekten bıktık yani bak. Şuradan yürüsek, şöyle düz yürüsek, şuradaki emekli amcalara sorsak hepsi çok güzel diyecek. Buradan gençleri çevirsek hepsi de diyecek ki ya bittik battık. Hangisi doğrudur sizce? Emeklinin cebinde parası var, burada oturuyor rahat rahat. Bak biz işe gidiyoruz şu an. Ben okul okuduğum dönemde aynı anda çalışmak zorundayım. Yani bir ülkede böyle bir şey varsa bizim gezip dolaşıp e, ülke ülke gezip ben tarih okuyorum. Tarih öğretmeni olacağız ya da tarihçi olacağız ileride. Yani bir şeyler görüp e, bunlar hakkında yorum yapmamız gerekirken oturup bir kahvede e, arkadaşlarımızla kahvemizi içip e, ne bileyim yani konuşmamız gerekirken tarih hakkında, edebiyat hakkında biz ekonomi hakkında konuşuyorsak zaten ülkede pek bir şey kalmamış demektir. Ve hala da e, yani muhalifleri eleştirip hani ülke çok iyi, hala şeyin peşinden giden var yani iktidarın peşinden gidebilen var. Başta geliyoruz bak bu şehir. Bir bura Kayseri kanalıyız değil mi? Evet, bu bizim memleketimiz başta geliyor. E, düzeni değiştirmeye çalışacağız ama ne iktidardan ne muhalefetten memnunuz. E, üçüncü yol aradık. Üçüncü yol Muharrem İnce'yi göstermiştik. E, onu da sağ olsun hem iktidar hem muhalefet yedi. Ee, ona da selam olsun. Dediğim gibi hiç kimse şu anda ekonomiden, ekonomiden memnun değil. Kimse değil. Ha, ilk, muhalefet zaten memnun değil. Ülkede mutlu insan kalmadı. Bak şuradan dediğim gibi bir daha yürüyelim. beş yüz tane Suriyeli çıkacak karşımıza. Onun karşısında bin tane Türk çıkacak. Ya bire iki oran çok kötü bir şey. Demografik yapıyı da bozdular. Ekonomide. Ya şu an hiç kimse mutlu değil. Emin olun.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas. Talas'ta yaşıyorum.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nden?
Talas Belediyesi'nden memnun değilim. Talas Belediyesi'nden neden memnun değilim? O, hiçbir şey göremiyoruz zaten. Yani yerel seçimlerde AK Parti'ye de oyumu vermeyeceğim.
Yani üçüncü yol kim olursa ona vereceğim oyumu. Gençlerin çoğu da bunu düşünüyor. İki parti de büyük oy kaybedecek. Ee, ikisi de haberi yok belki de şu baştaki iki partinin başındaki isim de bundan habersiz bir şekilde devam ediyor. Ee, belediyecilik anlayışları da berbat bir durumda. İkisinin de berbat bir durumda.
Teşekkür. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum daha doğrusu. Yani çok kötü. Hatta ben Almanya'ya falan gitmeyi düşünüyorum bu yüzden. Öyle.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nden?
Talas iyi, güzel.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz belediyeden?
Ee, biraz daha e, destek olabilirler iş konusunda falan. Yani e, çünkü çok fazla problem yaşıyoruz. Bir de e, şöyle yani on iki saat çalışıyoruz. Ben e, belediyenin buna bir e, şey hani göstermesini nasıl söylesem bilemedim şu an. Buna bir el konabilir yani. Bir, buna bir müdahale edilebilir diye düşünüyorum bu şekilde. Ben işten ayrıldım dün, onunla ilgili problemlerim var. O yüzden böyle konuşuyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani kötü, ben üniversite öğrencisiyim. Yani bir dürüm yesek dışarıda yüz T L ayranla beraber, bunu otuz gün yapsak yani öğlen yemeklerinde üç bin lira. Devletin bize verdiği bin iki yüz elli T L. Hani biz bununla K Y K'yı mı ödeyelim, kitap mı alalım, dışarıda yemek mi yiyelim? Ama millet yani bilmiyorum, herkes çok memnun herhalde halinden. Herkes herhalde çok zengin. Yani ben öğrenciyim üniversitede, bir de Ankara gibi büyük bir şehirde okuyorum. Yani çok kötü bence ekonomi.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri'de yani yok, sevmiyorum ben Kayseri'yi. Yani evet, Suriyeli, Afgan dolu full. Yani öyle.
Teşekkür. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ay, çekiyor musunuz? Ya iyi. Hani biz bir sıkıntı görmüyoruz yani. Ben yurt dışından geldim. Ee, yani herhangi bir sıkıntı. Çalışan her şey var. Yani yeter ki istek olsun. Yani bu burada da geçerli. Avrupa'da da aynısı geçerli yani. İste olur.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi? Sizce nasıl bir yer Kayseri?
Mükemmel. Harika. Harika ötesi. Çok güzel yani. Kayseri'miz bizim. Dediğim gibi buyur.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok zor bir soru. Benim Türkçem yetmez buna. <laughs> Em, ne düşünüyorum? Aynı. Bizim burada da burası da güzel, orası da güzel. Burada da zor, orası da zor. Yani hepsi aynı yer. O biraz zor.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Çok güzel. Biz aslen Yozgatlıyız ama biz Kayseri'de e, yaşıyoruz. Evimiz falan var. Her iki sene falan geliyoruz. Bu sene iki sefer geldim. Yalnız geldim. Öyle.
Teşekkür
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü, berbat.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürünler neler?
Ben ben memnunum. Halk istedi.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Sarızlıyım.
Sarız Belediye Başkanı'nı nasıl buluyorsunuz? Memnun musunuz?
Me- memnun da değilim.
Peki Sarız Belediyesi tarafından ne gibi yenilikler görmek isterdiniz?
Çok için, halk için, çiftçi için hiçbir yenilik yok.
Kayseri, Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü.
Peki çok teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bak şimdi ben bir şeyler söylerim de cezaevine ne yatarlar da adasını aldığım ülkenin ekonomisi diye bir şey kaldı mı ki sen ne söyleyeyim ben? Bana göre ülke ekonomisi diye bir şey yok.
Şu ya, şu yapılan
Bana göre bir tek
şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
adasını aldığım şikayet etmeyecek nemiz var ki ya?
Mesela abi neyden en çok şikayetçisin?
Adasını aldığım bir markete dün halam gitti geldi vallahi beş yüz yetmiş lira dedi, şerefliye koymuş geldi. O da büyük marketlerin birinden. Anladın mı? Şunca az ya. Ama benim buğdayım beş lira. Haberin var mı?
altmış beş yaş üstü için toplu taşıma ücretlerinin yeniden geleceği konuşuluyor.
Gelsin.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben de kullanıyorum ama gelsin. En azından öğrenciler bedava gitsin. altmış beş yaşı şuradan binip şuraya gidiyor, şuradan binip buraya gidiyor. Veya ya sınır konsun. Desin ki senin otuz hakkın var desin. Veya tamam mı? Yarım bilet versin, konsun. Adam üç yerde maaş alıyor. Ben de, de fakir değilim. Ben de ben de bana da konsun ama benim torunlarım bedava gitsin. Tamam mı?
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, biraz kötü. <laughs>
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
Vallahi ben şikayet etmem. Herkeste para var. Herkeste para var. Niye şikayet edik değil mi?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ee, kocasına.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunuz. Ama bize yardım etmiyor. Onda, o konuda memnun değil kocam hasta.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şey düşünmüyor. Yardım etse iyidir yani. Benim kocam hasta, engelli. Bir engelli maaşı var. Başka bir şey yok yani. Zaten oyun bize hepsi ona verip bir yardım etse çok memnun kalır yani.
Çok teşekkür ederiz.